Bu gördüğünüz minyatür uçak aslında bir tabut. Afrika ülkesi Gana'da böyle tuhaf bir gelenek var. Kimi insanlar ilginç tabutlarla gömülmeyi tercih ediyor. Nedeni ise ölümü yeni bir hayatın başlangıcı olarak görmeleri. Bu nedenle de ölüm onlar için korkulacak bir şey değil. Bunu anladık ama yine de tavuk şeklinde bir tabutla gömülmeyi kim ister ki? Bu Amerikalı sanatçı resimlerinde boya yerine insan kanı kullanıyor. İlginç tekniği ona uluslararası şöhretin kapılarını açmış. Kan, su ve kağıt kullanarak işte böyle korkutucu resimler yapıyor. Fotoğraftaki kadınlar Bolivyalı. Ne mi yapıyorlar? Güreşiyorlar. Kadın güreşleri Bolivya'da geleneksel bir spor. Bu güreşi daha da tuhaf hale getirense giydikleri rengarenk etekler. Bolivya kadın güreşinde saç çekmek serbest. Tıpkı Amerikan güreşinde olduğu gibi rakibi yerde sürüklemek, tekme atmak gibi hareketlere de izin var. Japon bir sanatçı insan yüzünü tuval olarak kullanarak olağanüstü göz yanılmaları yaratıyor. Bu gördüğünüz kesinlikle Photoshop değil, fırça darbeleriyle oluşturulmuş illüzyonlar. Bu da aynı sanatçının bir diğer eseri. Salatalık gibi boyanmış bir muz. Bunu da mandalina sandıysanız yanıldınız. Aslında mandalina görünümü verilmiş bir domates. Bu kadının tam elli beş bin elbisesi var. Kocası yıllar içerisinde bir milyon dolar harcayarak eşine bu elbiseleri almış. elli altı yıllık evli olan çift mutluluklarını alışveriş yapmaya borçlu olduklarını söylüyor. Londra merkezli bir firma insan gözyaşından üretilen tuzu satışa sundu. Gözyaşını damıtarak elde edilen tuzun bir kavanozu yüz elli liradan satılıyor. üç ve altı yaşında olan bu kızlar kardeş değil ama ortak bir özellikleri var. İkisi de kalpleri göğüs kafeslerinin dışında doğmuş. Buna rağmen sağlıklı bir yaşam sürdürüyorlar. Milyonda bir görülen bu durumun ameliyatla düzeltilme şansı var. Ancak tehlikeli bir operasyon olduğu için doktorlar cesaret edemiyor. Çocuk elbiseleri giymiş bu ürkütücü yaratık aslında bir maymun. Endonezya'da maymunlara maske takıp sokakta para için dans ettiriliyor. Bu aslında tuhaf olduğu kadar çok da üzücü bir gelenek. İngiliz bilim insanları insan çişini elektriğe dönüştüren bir cihaz üstünde çalışıyor. Hayata geçtiğinde çişimizle cep telefonumuzu şarj edebileceğiz. Bu sporun adı Botaoshi. Japonya'nın geleneksel oyunlarından biri. yetmiş beş kişi bir direği koruyor, diğer yetmiş beş kişi ise direği ele geçirmeye çalışıyor. yüz elli kişilik bir takım sporu Japonya'dan başka nerede olabilir ki? Bu on haftalık yavru köpeğin ismi Dodo. Farklı görüntüsünden ötürü sokağa terk edilince barınakta yaşamaya başlamış. Neyse ki bu kız kardeşler onu almaya karar vermişler. Adını da Lucky yani şanslı olarak değiştirmişler. Venezuela'da yapılan dövme fuarında binlerce marjinal bir araya geldi. Böyle birini karşınızda görseniz rüyanıza girebilir. Fakat onlar bunu bir yaşam biçimi olarak görüyor. O yüzden belki de hiç laf etmeden tercihlerine saygı duymamız gerekiyor. İngiltere'nin küçük bir köyünde düzenlenen bir bayramla başlıyoruz. Köylüler alev alev yanan bir fıçıyı sırtlarında köyün bir ucundan diğer ucuna taşımaya çalışıyor. Üstelik bunu yaparken önlem olarak sadece eldiven takıyorlar. En acayibi de yanan fıçıların neden taşındığı tam olarak bilinmiyor. Tarihi çok eskilere dayandığı için taşınma sebebi zaman içerisinde unutulmuş. iki bin iki yüz yıllık bir antik Yunan heykeli Amerika'daki bir müzede sergileniyor. Komplo teorisyenlerine göre çocuğun elinde tuttuğu nesne bir dizüstü bilgisayar.
Hatta yanında deliklerin de U S B portu olduğunu öne sürüyorlar. Müze yetkilileri ise bunun aslında mücevher kutusu olduğunu söylüyor. İlginç kürküyle internet ünlüsü olan bu kedi doğduğunda normal siyah tüylere sahipmiş. Ancak kedilerde nadir görülen bir pigment hastalığına yakalanmış. Zamanla tüylerinin bir kısmı beyazlayınca ilginç bir görünüme sahip olmuş. Bu Polonyalı ressamın bir eli yok, bir eli de fotoğrafta gördüğünüz gibi. Buna rağmen işte böyle inanılmaz gerçekçi resimler yapıyor. Bu yeteneği sayesinde de sokakta insanların kara kalem resimlerini çizerek hayatını kazanıyor. Etiyopya'da yaşayan Bodi kabilesi yeni yıl kutlamalarında kabilenin en şişman adamı yarışması yapıyor. Birinci olmak büyük bir onur sayıldığından yoğun bir rekabet var. Yarışmaya katılanlar kilo almak için gelenekleri gereği aylarca sadece sütle inek kanını karıştırarak besleniyor. Enerji harcamasınlar diye de tüm günü oturarak geçiriyorlar. Amerika'da yaşayan bu adam trafik sıkışıklığından bıktığı için işine kanoyla gidip geliyor. Her seferinde yirmi kilometreye yakın yol kat ederek çalıştığı yere ulaşıyor. Üstelik bunu son on beş yıldır her gün yapıyor. Mesleği kütüphaneci olan adamın şu an yetmiş bir yaşında olduğunu da ekleyelim. Yine Amerika'dayız. Washington eyaletinde sincaplara özel bir köprü yapmışlar. Bu sayede sincaplar ağaçtan ağaca geçmek için yola inmiyorlar ve böylece de ezilme tehlikesi olmadan yaşamlarını sürdürüyorlar. Bu fotoğrafta dünyaca ünlü Niagara Şelalesi'nin kurumuş halini görüyorsunuz. Farkı görebilmek adına bir de normal halini gösterelim. Kanada topraklarındaki şelale bin dokuz yüz altmış dokuz yılında geçici bir süreliğine kurutuldu. Amaç şelalenin yatağında biriken kayaları temizlemekti. İşlem yapıldıktan sonra örülen set yıkıldı ve şelale elli metre yüksekten tekrar akmaya başladı. Bu arada Niagara donduğunda ise işte böyle görünüyor. Yiyeceklerden yapılmış stadyumlar Amerikalılar arasında bir tür gelenek. Bunları Super Bowl adı verilen şampiyonluk maçı öncesinde yapıyorlar. Sonra da maçı izlerken stadyumda ne varsa afiyetle yiyorlar. Bu iştah açıcı stadyumlar bizde de derbi maçlarına özel yapılabilir. Buzların arasında sıkışıp kalmış gibi görünen bu yelkenli aslında bir otel. Yolcularını başka bir yerden aldıktan sonra Kuzey Kutbu yakınlarına getiriyor. Sonra da tüm kışı hep beraber burada geçiriyorlar. Gemi otelde müşteriler için gerekli her şey var. Burada konaklayanlar kutup ayıları ile beraber ilginç bir kış tatili yapıyor. Burası Avustralya'daki bir kasaba. Görünürde pek bir şey yok çünkü kasaba aslında bütünüyle yer altında. Eskiden bu bölgede pek çok maden ocağı varmış. Maden ocakları kapatılınca kimi insanlar buralara yerleşmeye başlamış. Zamanla da yerin altında bir kasaba meydana gelmiş. Haliyle alışveriş edilen dükkanlar da yer altında. Hollanda polisi rahatsızlık yaratan dronları yakalamak için kartalları kullanmaya başladı. Özel olarak eğitilen polis kartalları şüpheli dronları tek hamlede yakalayıp yere indiriyor. Bu gördüğünüz dünyanın en ilginç görünümlü bitkilerinden biri. Dikkatli bakarsanız ortasındaki çiçekleri fark edebilirsiniz. Bu bir çöl bitkisi ve gövdesinin büyük bölümü kumun altında. Burası Kanarya Adaları'ndaki Sualtı Heykelleri Müzesi. Yüzlerce heykel Sergileniyor ve tabii hepsi suyun altında. Bu ilginç müze her gün pek çok dalış meraklısı tarafından ziyaret ediliyor. Son olarak Japonya'da garip yemeklerin servis edildiği bir restorandayız. Menüde timsahtan böceğe, tatlı su semenderinden piranaya birçok acayip hayvan var. Bunları yemek için sağlam bir mideye ihtiyaç olduğu kesin. Amerikalı bu çift Çılgın Hırsız filmini seyrettikten sonra tam bir minyon hayranı olmuşlar. Hatta olayı düğünlerini minyon konseptinde yapacak kadar abartmışlar. Düğün çiçeğinde de minyon eksik değilmiş. Bu da keza düğünden sonra damadın yaptırdığı dövme. Bu makyaj sanatçısı makyaj yaparken gerçek balık kullanıyor. Bunu yaptığı için çok eleştiri alsa da kimseyi takmadan yoluna devam ediyor. Instagram hesabına koyduğu balıklı fotoğraflar binlerce beğeniye layık görülüyor. İskoç bir fotoğrafçı bu gördüğünüz kareyi çekebilmek için yedi yüz yirmi bin deneme yapmış. Yılda yaklaşık yüz gün olmak üzere toplamda dört bin iki yüz saat bu fotoğrafı yakalamak için çalışmış. Bu azme kesinlikle şapka çıkarmak lazım. Efsane komedi filmi Evde Tek Başına'nın başrolünde oynayan çocuk şu an otuz beş yaşında. Kazandığı şöhret sayesinde oyunculuğa devam etse de dikiş tutturabildiğini söylemek zor. Solda gördüğünüz yirmi yaşındaki kadın üç boyutlu çizimler konusunda uzman. Arkadaşının sırtına beyin yakan çizimler yaparak sosyal medyada paylaşıyor. Gördüğünüz üzere hepsi birbirinden ilginç. Bazılarının ise korkutucu olduğunu söyleyebiliriz. Bu atın ismi Romeo. Sahibi adına uygun şekilde tıraş ettirerek kalplerle dolu bu deseni yaptırmış. Bu aşk atının şimdi tek ihtiyacı yanında bir Juliet olması. Bu Taylandlı kadın bacakları olmadan doğmuş. Ailesi onu bir Buda tapınağının merdivenlerine bırakmış. Azmiyle hayata tutunan kadın şu anda mankenlik yapıyor. Halen de gençlere yönelik bir firmanın iç giyim ürünlerini tanıtıyor. Bu Hintli kadınsa elleri olmadan doğmuş. Ayaklarını kullanarak mükemmel resimler yapıyor. Ailesinin ve öğretmenlerinin desteğiyle ressam olan kadın artık geçimini bu yoldan sağlıyor. Amerikalı bir fotoğrafçı sıra dışı düğün fotoğrafları çektirmek isteyenlere hizmet veriyor. Gelinle damadı yüz hatta iki yüz metre yüksekliğe tırmandırıyor. Sonra da işte bu nefes kesen fotoğrafları çekiyor. Photoshop diye bir şey var diyebilirsiniz. Ama bu deneyim de paha biçilemez olsa gerek. Bu iki Kanadalı girişimci bildiğimiz havayı kutulayıp satıyor. İnanılması güç ama dağlık alan havası tüm dünyadan rağbet görüyor. eBay'de yaptıkları deneme satışında temiz hava dolu kutuların bir dolardan satılabildiğini görünce şirketleşme kararı almışlar. Sıradaki bilgiyi öğrenince insanların temiz hava dolu kutuları neden satın aldığını daha iyi anlayacaksınız. Bu Çinli, kirli havasıyla ünlü Beijing'de yüz gün boyunca elektrik süpürgesiyle dolaşarak kirli hava toplamış. Elektrik süpürgesinin haznesinden çıkanları görüyorsunuz. İnsanlar işte bunları soluyor. Çinli arkadaşımız daha sonra da kirli havadan tuğla yaparak olayı daha da somutlaştırmış. Bu da havanın kirliliğini göstermek için çarpıcı bir çalışma olmuş. Bu iyi kalpli Yeni Zelandalı pazarda satılan deniz kaplumbağalarını alıp okyanusa geri salıyor.
Her bir kaplumbağa için elli dolar ödüyor ve sonra da beş kilometre yol yapıp kaplumbağaları denize bırakıyor. Videomuzun sonunda içinizi ısıtacak bir bilgi daha var. Yunanistan'da bir kafe her gece kapılarını sokak köpeklerine açıyor. Müşteriler gittikten sonra köpekler koltuklara yayılıp geceyi rahat bir şekilde geçiriyorlar. Karpuzdan çocuk kostümü yapmak Çin'deki son sosyal medya çılgınlığı. Çinli anne babalar bu eğlenceli kostümleri çocuklarına giydirip sosyal medyada paylaşıyor. Aralarında bunun gibi yaratıcı olanlar da var. Çocuğa resmen karpuzdan gladyatör kostümü yapmışlar. Ekrandaki fotoğraf Photoshop değil. Bu inek gerçekten de engellerin üzerinden atlayabiliyor. Sırtına binense on beş yaşındaki Alman sahibi. Normalde inekler sırtlarına binilmesinden hoşlanmaz. Ama bu kız on yaşından bu yana ineği Luna'yı at gibi sürüyor. Hatta ineğimiz sadece sırtında taşımakla kalmamış. Tam bir at gibi engellerden atlamayı da öğrenmiş. Keza bu fotoğrafta da Photoshop yok. Yeni Zelandalı bir grafik sanatçısı kedileri sanat eserine dönüştürüyor. Söylediğine göre rahat durmadıkları için bazı kedileri boyamak çok zormuş. Bazıları ise sanki o günü bekliyorlarmış gibi hiç kıpırdamadan kendini boyatıyormuş. Merak edenler için söyleyelim. Bu boyalar doğal maddelerden yapıldığından kedilere zarar vermiyor. Geleceğe Dönüş filminde kullanılan arabanın bir kopyası New York'ta taksi olarak hizmet veriyor. Rengi dışında filmdeki arabanın birebir replikası. Bu taksiye binip iki bin yirmi yılına çek arkadaşım esprisini yapabilirsiniz. Kanada'nın Montreal şehrindeyiz. Şehirde Işık Festivali şerefine işte bu ışıklı tahterevalliler kuruldu. Işığın yanması için tahterevalinin iki tarafına da oturulması gerekiyor. Sırada en komik vahşi yaşam fotoğrafları ödülünü kazanan eserler var. Yarışmanın birincisi ağzına tıkıştırdığı yemişlerle son sürat koşan bu hamsterın fotoğrafı oldu. İkinciliği ise başı otlarla derde giren bu geyiğin fotoğrafı kazandı. Çevredekileri umursamadan burnunu karıştıran bu gorilin fotoğrafı da üçüncü oldu. Onur ödülü ise adeta bilim kurgu filminden fırlamış gibi duran bu kareye verildi. Bu ayıcıkların ismi Lewis ve Clark. Sibirya yakalı ayısı olan yavrular birkaç ay önce Chicago Hayvanat Bahçesi'nde doğdu. Ancak maalesef doğumdan sonra anneleri tarafından reddedildiler. Neyse ki iyi kalpli bir aile onları sahiplendi. Şimdi hep beraber mutlu mesut yaşıyorlar. Biraz daha büyüdüklerinde ya vahşi doğaya salınacaklar ya da hayvanat bahçesine geri gönderilecekler. İspanya'nın Madrid kentinde her yıl Noel Baba koşusu yapılıyor. Koşuya katılmanın şartı Noel Baba kıyafeti giymek. Geçen yılbaşı yapılan koşuya on binden fazla Noel Baba katıldı. Bu adamın adı Michael Gump. iki bin on beş yılında her gün farklı bir saçma kostüm hazırlayıp selfie çekti. Sonra da bunları düzenli bir şekilde Instagram'da paylaştı. Mesela bir gün lahana yapraklarından bir elbise yaptı. Başka bir günde kendini plastik çatallarla kapladı. Bir diğer günse her yerini göz çıkartmalarıyla donattı. İlk görüşte bunu takla atarak ters dönmüş bir araba sanabilirsiniz. Aslında hiç de öyle bir durum yok. Buna bilerek ters bir araba şekli vermişler. Ters duran kaportası bir Chevrolet'e ait. Motoru ve yürüyen aksamı ise Ford Festiva'dan alınmış. Ters görünmesine aldanmayın. Normal bir araba gibi dilediğiniz kadar yol gidebiliyorsunuz. Bu adamın amacı bir gökdelenin tepesine bisikletle tırmanarak rekor kırmak. Tam iki bin dokuz yüz on dokuz basamağa bir saat kırk beş dakikada çıkarak hedefine ulaştı. O artık anlı şanlı bir Guinness Dünya Rekortmeni. Amerikalı bir sanatçı insanların yüzünü koli bandıyla şekilden şekle sokuyor.
Bunun sonucunda da ortaya tabii son derece komik insan portreleri çıkmış. Gerçi aralarında böyle korkutucu olanlar da var. Bununsa komik mi yoksa korkunç mu olduğuna siz karar verin. Bu kadın evini bir yarasa bakım merkezine dönüştürmüş. Herhangi bir sebepten yardıma ihtiyacı olan yarasalara bakıyor. Hatta evin her yerini yarasaların yaşayabileceği şekilde düzenlemiş. İyileştirdiği yarasaları daha sonra da doğaya salıyor. İlkokula giden Saraybosnalı bu çocuk sınıfındaki tek duyma ve konuşma engelli kişi. İnanılmaz ama sınıf arkadaşlarının hepsi sırf onunla iletişim kurabilmek için işaret dili öğrendi. Evet, bu sınıftaki herkes işaret diliyle konuşabiliyor. Tabii bunu yaparak insanın yüreğini ısıtan bir şeye imza atmış oldular. Rukiye Bağcı her gün lokantaları ve fabrikaları dolaşarak sokak köpekleri için yemek artıklarını topluyor. Sonra da bunlarla köpekleri besliyor. Üstelik bu fedakar davranışı on iki yıldır her gün yapıyor. Bu Amerikalı adamsa barınaklardaki köpekleri ücretsiz tıraş ediyor. Köpekler tıraş edildikten sonra işte bu hale geliyor. Böyle görünen köpeklerin sahiplenilmeleri elbette daha kolay oluyor. Bu adam şeker hastalığı nedeniyle görme engelli olan karısı için iki yılda binlerce çiçek yetiştirdi. Bunu yapmaktaki tek amacı artık göremediği için çok üzülen eşini çiçek kokularıyla mutlu etmek. Yani hem karısının mutlu olmasını sağlıyor hem de dünyayı daha da güzelleştiriyor. Bu adam yanındaki pengueni iki bin on bir yılında ölmek üzereyken bulmuş. Bir yıl baktığı sevimli hayvanı iyileşince doğaya salmış. Ancak vefalı penguen birkaç ay sonra geri dönmüş. Bir süre adamla yaşayıp yine sekiz bin kilometre uzaktaki yuvasına gitmiş. İnanılması güç ama artık her yıl gelip birkaç ay onu kurtaran kişinin yanında kalıyor. Bu İrlandalı genç kız evsiz insanlar için soğuk, yağmur ve ateş geçirmeyen bir uyku tulumu geliştirdi. Bu dayanıklı uyku tulumları üretilip evsizlere dağıtılıyor ve tabii onların hayatını biraz olsun kolaylaştırıyor. Japon demir yolları kapatacağı bir hattı o istasyondan binip okuluna giden bir öğrenci için açık tutma kararı aldı. Üstelik okulu bitene kadar trenler bu istasyondan geçmeye devam edecek. Fotoğraftaki Çinli çift otuz beş yıldır bu adama bakıyor. Zihinsel engelli adamı yıllar önce sokakta perişan halde bulan karı koca artık onu aileden biri olarak gördüklerini söylüyor. Bu Amerikalı kadın beş odalı evini kedi barınağına dönüştürmüş. Daha da ilginci kendisi evin bahçesindeki barakaya taşınmış. Şu an bin yüz civarında kediye bakıyor. Bugüne kadarsa toplamda yirmi beş bine yakın kediye baktığını söylüyor. Varını yoğunu bu ideal için harcayan kadının karşısında saygıyla eğilmek lazım. Bu evsiz adam on altı yıldır otuzdan fazla köpekle birlikte ormanda yaşıyor. Kendini bile doyuracak durumu olmamasına rağmen köpeklerinden ayrılmak istemiyor. En sonunda daha iyi bakılacaklarını düşündüğü için köpeklerini hayvan kurtarma görevlilerine teslim etti. Bu küçük tavşan donma sonucunda arka bacaklarını kaybetmiş. Bu adam da tekrar rahatça hareket edebilmesi için ona tekerlekli bir aparat yapmış. Tavşan bu sayede artık özgürce dolaşabiliyor.
Bu gördüğünüz Çinli bir sanatçının mülteci sorununa dikkat çekmek üzere yaptığı bir eser. Sütunları kaplamak için tam on dört bin can yeleği kullanıldı. Can yelekleri ise mültecilerin Avrupa'ya ilk ayak bastıkları yer olan Yunan adalarından toplandı. Bildiğiniz üzere mülteciler denizi sağ salim geçebilmek için bu can yeleklerini giyiyor. Bu köpek annesiz kalmış yavruları emziriyor. İlginç olansa emzirdikleri köpek yavrusu değil. Köpeğimiz keseli sıçan yavrularına annelik yapıyor. Bu çocuklar haftanın belirli günlerinde gelip barınaktaki köpeklere kitap okuyor. Amaçsa biraz olsun kendilerini iyi hissetmesini sağlamak. Bakın köpekler de gayet ilgili davranıyorlar.